Ekranları başında bizleri izleyen çok değerli davetsiz misafir izleyicileri. Bizler her hafta olduğu gibi bu hafta da ülkemizin güzide şehirlerinde farklı ve gizli kalmış hikayelerin izlerini sürmeye devam ediyoruz. Bu hafta Ankara Çankaya'da Müfredat Meyhane'nin misafiri olduk. Lezzetinden mimarisine görsel şölen içeren bu yerde detaylı bilgileri Erdem Bey'den dinleyeceğiz. Erdem Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizler de çok iyiyiz. Bu güzel davetiniz için ayrıca teşekkür etmek istiyorum sizlere.
Rica ederim, ne demek.
İlk etapta biraz sizi tanımak istiyorum aslında.
Tabii ki.
Erdem Bey kimdir?
Ben Erdem Tutkun, 16 yıldan beri bu işin içindeyim.
Hı hı. Hı hı.
Kuruluş hikayesi 6 öncesine dayanıyor. Biz beraber yollarımızı birleştirip müfredatla olan lezzeti ve hijyeni yukarıya çıkarmak için elimizden geleni burada yapıyoruz.
Şimdi biraz içeriğinizden bahsetmek istiyorum. Yelpazemizde neler var? Ben bir müşteri olarak geldiğimde en azından gıda ürününde ilk etapta beni neler karşılıyor?
Başlangıç olarak yaklaşık 60-65 çeşit mezeyle müşterilerimizi karşılıyoruz.
Hı hı.
Mezelerimizi meze dolabımızda servis ediyoruz.
Hı hı.
Müşteri iyice her ürünü kendi görüp kendi seçerek yoluna devam ediyor. Daha sonrasında ara sıcaklarımız ve ana yemeklerimiz, günün sonunda tatlı ve meyve ikramlarımız oluyor.
Hı hı. Mezelerde çok fazla ciddi bir çeşitlilik var ve yöresel hitaplar da var. Yani zeytinyağlısından etlisine, sebzelisinden vejetaryen ürünlerine çok fazla çeşit var elimizde ve hepsi günlük taze olarak dolaplarımızda görsel bir şölen olarak yerini buluyor her gün.
Evet. Tam olarak o şekilde ilerliyoruz. Hepsi günlük ve taze.
Kesinlikle öyle.
İhtiyaca göre yapılıyor. O gün bitiyor. Biten ürünümüzü de gerekirse yok çekebiliyoruz. Onda hiçbir sıkıntı yok. Her zaman tazeliği korumak amacımız.
Ne güzel. Çünkü zaten biz yapan şeylerden biri lezzetimiz aslında.
Tam olarak.
Şimdi mezelere başlangıç olarak girdik.
Hı hı.
Çok lezzetli ama çok açız, yemeklere geçmek istedik. Yemekte beni neler karşılıyor?
Yemekte sizi neler karşılıyor? Bize has ve özgü dediğimiz dik beytimiz var.
Hı hı.
Müşterilerimizin ısrarla bizden istediği ve tabaklarından aşırı derecede memnun kaldığı bir ürünümüz.
Hı hı. İmza yemeğimiz diyebilir miyiz? Yok giden.
İmza yemeğimiz diyebiliriz.
Evet.
Ara sıcaklarda keza iki tane çok ön plana çıkan ürünümüz var.
Hı hı.
Biri yaprak ciğerimiz. Diğeri de ara sıcaklardaki imzamız etli pazı sarmamız.
Zaten masamda da görsel olarak yerlerini buldular.
Evet.
Şimdi et deyince benim aklıma ilk olarak kalite ve hijyen geliyor. Et konusunda biraz çok daha pimpirikli bir milletiz aslında.
Evet.
Et de tedariği nasıl sağlıyoruz? Kaliteyi nasıl konuşuyoruz burada?
Ette tedariği nasıl sağlıyoruz? Balıkesir yöresinden çalışıyoruz.
Hı hı.
Kıvırcık koyun kullanıyoruz. Aldığımız ürünler taze ve günlük oluyor. Geldiğinde biz işleyip çok da ürünleri dolaba sokmadan, lezzetini bozmadan olabildiğince günlük şekilde kullanmaya çalışıyoruz.
Tebrik ediyorum. Bu işin yöresi de zaten Balıkesir'dendir diye ben de biliyorum.
Evet.
Bizzat yerinden tedarik ediyoruz. Zaten tüm sertifikaları ve denetimleri olan yerlerden, güvendiğimiz yerlerden temin edip burada pişirip sofralarımıza sunuyoruz.
Evet. Tam olarak o şekilde.
Peki, şimdi kaliteyi gördüm. Hijyene de bizzat şahidim ama seyircim de bilsin istiyorum. Biz burada hijyeni nasıl sağlıyoruz?
Hijyeni nasıl sağlıyoruz? Gün başladığı zaman bir ekibimiz var. Salon temizliğini yapan, mutfak temizliğini yapan ayrı bir ekibimiz var.
Daha sonrasında mutfakta üretim başladıktan sonra üretimi durdurup tekrar bir temizlik yapılıp akşam servisine o şekilde giriliyor. Servis sonunda tekrar aynı işlem tekrarlanıyor. Ayrıyeten biz normal denetimlerin dışında kendimiz özel bir şirketle anlaştık.
Hı hı.
Haftada bir onların da denetimine tabi oluyoruz. Bu işi şansa ya da şakaya bırakma lüksümüz yok.
Bayağı profesyonel ve kurumsal ilerliyoruz ki mutfak kısmında da hani ustalarımızın, aşçılarımızın eldiveninden bonesine tüm tedariği de tam takır zaten.
Evet. Tam takır şekilde herkes hazır içeride.
Tebrik ediyorum. Peki burada ne kadarlık bir kontenjanımız var? Çok harikulade güzel manzaralı bir terasımız var. Oraya da değinmek istiyorum.
Kış aylarında bizim kontenjanımız 80-90 kişi aralığında.
Hı hı.
Yazın bu sayı 130'a kadar çıkıyor çünkü açık bir terasımız var. Kışın orayı kullanamadığımız için yazın biraz daha fazla misafir ağırlayabiliyoruz.
Evet.
Bizim zaten kendimiz her cumartesi işletme olarak canlı müziğimiz mevcut.
Hı hı.
Ama özel gruplarda isteğe göre fasıl ekibi, ekstra canlı müzik grubu da hizmet verebiliyoruz.
Hı hı. Yani ben bir şey istiyorum ve siz onu istek üzerine yapabiliyorsunuz.
Evet, tamamen.
Benim de aradığım tam olarak böyle bir şey zaten. Peki özel etkinliklerde grup servisleri yapabiliyor musunuz? Rezervasyonla mı çalışıyoruz?
Rezervasyonla çalışıyoruz çünkü genellikle rezervasyon olduğu zaman müşterilerimizi ağırlayamıyoruz doluluktan dolayı.
Hı hı. Hı hı.
Rezervasyon olduğu zaman gruplara etkinliklerde müzik de ekleyip o şekilde hitap edebiliyoruz.
Yani biz de gerçekten buradan kapıdan gelen her müşterimize bir masa ayırmak çok istiyoruz ama zaman zaman yoğunluklardan dolayı gerçekten kimseyi de geri döndürmek istemiyoruz aslında. Böyle bir alanlarda böyle bir şeyle karşılaşmamak için rezervasyon bizim için biraz ön etapta önemli aslında.
Evet.
Peki gelecek planlarımız neler?
Gelecek planlarımız ne? Müfredat Meyhane lezzetiyle, hijyeniyle, güler yüzüyle ön planda ve bunu olabildiğince en üst seviyeye çıkarıp o seviyede kalıcı hale gelmek istiyoruz.
Hı hı. Bu da aynı zamanda zaten vizyonumuzdu.
Evet.
Gerçekten tebrik ediyorum. Peki Erdem Bey, ben size son bir söz hakkı vermek istesem o halde ekrana doğru dönüp seyircime neden bizi tercih etsinler diye sorsam cevap niteliğinde ne söylemek istersiniz?
Bu emeği, bu lezzeti ve bu samimiyeti herkese yaşatmak için buradayız. Biz tüm izleyenleri Müfredat Meyhane'ye bekliyoruz.
Ağzınıza sağlık, gerçekten teşekkür ediyorum. Mottomuz da güzeldi.
Ben teşekkür ederim.
Slogan niteliğinde tek cümle olarak çıkarttık aradan. O halde ben gerçekten bu röportaj için, samimiyetiniz için, mimarisinden mutfağına bu kadar güzel bir işletmeye sahip olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Kariyer yolculuğunuzda da başarılarla dolu bir yolculuk diliyorum sizlere.
Çok teşekkürler.
Müsaadenizle son olarak bir seyircime dönmek istiyorum. Efendim, bizler davetsiz misafir ailesi olarak bu hafta Ankara Çankaya'da Müfredat Meyhane'nin misafiri olduk. Az evvel belirttiğim gibi sofrasından mimarisine ve müziğine kadar inanılmaz eşsiz güzel bu yerden çok memnun kaldık. Eminim sizler için de öyle olmuştur. Bir sonraki durağımızda görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.